Ne istiyorsun oğlum sen? Arabalı puzzle mı istiyorsun? Daha önce yapmış olduğum puzzle'ları arkadaşlara gösterelim. Sonra yeni arabalı puzzle'ımızı yapalım, tamam mı? Şimdi bakalım. Evet arkadaşlar, bunlar Yiğit'in daha önce yapmış olduğu Rafadan Tayfa serisi puzzle'lar. Evet, onu kaybettik. Daha da bulamadık. Evet, onu da kaybettik. Evet, bu tam. Şimdi arkadaşlar Yiğit'e yepyeni bir arabalı puzzle aldık. Şimdi Yiğit arabalı puzzle yapacak. Hazır mısın babacığım? Hadi bakalım, aç puzzle'ını. Yapmaya başlayalım. Evet babacığım. Ver bakalım kutuyu. Hadi çıkar poşetin içinden puzzle'larını. Aferin. Hepsini aldık mı? Evet, almışız. Hadi babacığım, yapmaya başlayalım. Arabalı puzzle yapacağız. Tamı tamına 50 parça. Babacığım ilk önce ne yapalım? Ters olanları düzüne çevirelim, tamam mı? Hadi ilk önce ters olanları düzüne çevir babacığım. Ondan sonra yapmaya başlayalım. Ama sen yapmaya başlamışsın bile. Aferin benim oğlum.
Yetiştim baba.
Sen çok hızlısın.
Ben de baba.
Ama ilk önce bunları düzüne çevirecektik. Sen <laughs> gördüklerini yapmaya başlamışsın bile. Babacığım 50 parça puzzle'ı yapabilecek misin?
Evet.
Güveniyor musun kendine bu konuda?
Tuttum.
Güveniyorsun. Hadi bakalım. Kendine güvenini boşa çıkarma, olur mu?
Ucun.
Evet.
Yaptım baba.
Oo, evet oğlum. Puzzle'ımızın gözlerini bulduk şimdiden.
İki ditti oldu.
Evet. Onlar ne? Dişi mi?
Bak
Ha, white dişi, beyaz dişi. <laughs> Aferin. Evet babacığım. İlk önce kırmızı parçaları koymaya çalışıyorsun anladığım kadarıyla. O puzzle'ın neyi? Tekerleği mi? Evet, tekerleğiymiş. Evet babacığım. Puzzle'ımıza çok hızlı bir giriş yaptık. Yiğit hızlı bir şekilde devam ediyor. Babacığım bu bittikten sonra sana 100 parça puzzle alalım mı? 100 parça da yapabilir misin? Evet, yaparım diyor. Evet, çok hassas bir mücadele veriyor Yiğit. Şöyle ortaya alalım, arkadaşlar rahat görsün.
Benim duydum.
Evet.
Neler?
Yiğit parçaları çok seri bir şekilde birleştiriyor arkadaşlar.
Araba
Arabamızın gözlerini bulduk.
Ya bunu gitti.
Evet.
Ya bunu gitti.
Evet babacığım, devam et. Çok güzel gidiyorsun.
Anne
Aferin oğlum. O da oranın. O da oranın. Evet, yanı da bulduk.
Baba
Hı hı. O da oranın. Aferin.
Kim babacığım? Annem dediler.
Evet babacığım, çok iyi gidiyorsun. Puzzle'ımız çok az kaldı.
Evet, baba.
Neredeyse bitmek üzere. Şöyle köşeye doğru koyalım. Daha rahat yap. Aferin oğlum sana. Puzzle'ımızın gözleri tamam. Sağ tekerleği tamam. Şurada dişleri var. Dişlerin yarısını bulacağız.
Git.
Evet.
Bunu. Tutmadım.
Heyecanlı mısın?
Evet, baba.
Heyecanlıyım diyor.
Aba
Arabalı puzzle, evet.
Şimdi
Evet. Evet, çok az kaldı oğlum puzzle'ımız. Evet, o da oranın. Evet, çok az kaldı puzzle'ımız oğlum. Çocuklar ne yapsınlar oğlum? Bol bol puzzle yapsınlar, değil mi?
Evet. Evet.
Evet. Böyle arabalı puzzle alsınlar. Rafadan Tayfa puzzle alsınlar.
Baba ne anlatacağım?
Evet, sen de istiyorsun oğlum. Sana aldık Rafadan Tayfa puzzle'lar.
Evet.
Bak burada puzzle'larımız. Bunların hepsini sen yaptın babacığım. Sana yepyeni bir arabalı puzzle aldık. Bunu yaptıktan sonra sen neyle puzzle istiyorsun?
Baba.
Mavi arabalı puzzle mı istiyorsun? Tamam. Bulursak sana mavi arabalı puzzle alırız oğlum. Evet. Puzzle'ımız çok az kaldı oğlum. Çok iyi gidiyorsun. Oğlum seninle Guinness Rekorlar kitabına başvuru yapalım mı?
Evet.
Başvuru yapalım mı Guinness Rekorlar kitabına?
Evet.
En hızlı puzzle yapan çocuk unvanını kazanmak ister misin? İster misin?
Bak
Evet, bu senin kitapların mı?
Evet.
Aferin.
Onu.
Sen onların hepsini okudun mu?
Evet.
Aferin oğluma.
Ne onu baba da
Hı hı. Evet oğlum, puzzle'ın çok az kaldı. Bitmek üzere. Hayır, o oranın değil. Hayır, o oranın değil. Evet. Heyecanlı mısın? Puzzle'ımız bitmek üzere. Heyecanlı mısın babacığım?
İhtiyacım baba.
Heyecanlıyım babacığım. Evet oğlum. Puzzle'ımız çok az kaldı. Arabamızın tekerlerini bulduk. Dişlerini bulduk. Farlarını bulduk. Ve çok az bir parça kaldı. Babacığım puzzle'ımız. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz, arabalı puzzle'ımız bitmek üzere. Evet. Evet. Az kaldı. Kaç tane parçamız kaldı? 2 tane parçamız kaldı. Ve son parçamız. Son parçamız. Yiğit koyacak, koymuyor. Heyecanlı bekleyiş. Son parçamız. Do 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 do. Haydi son parçamızı da koyalım. Puzzle'ımızı bitirelim. Haydi babacığım. Koysana oğlum, niye bekliyorsun? <laughs> Hadi. Hadi son parçamızı da koyalım. Puzzle'ımızı bitirelim. Evet. Puzzle'ımız bitti arkadaşlar. Göstereyim size. Yiğit bugün yepyeni kocaman bir kırmızı arabalı puzzle yaptı. Hadi arkadaşlara bay bay yap oğlum.
Baba.